Karga, sen orada ne arıyorsun?
Efendim? Yemek arıyorum. Sizde var mı?
Yok.
Sizde hiç mi yok?
İpek söyleyeyim. İpek.
Efendim?
Kargaya yemek yapabilir misin?
Tabii hemen yapıyorum. Ne yapayım?
Hmm, yaprak.
Yaprak mı?
Hı hı.
Sarma mı?
Hı hı.
Tamam, anlaştık.
Yaptın mı? Karga.
Efendim?
İpek sana, annem sana
Evet, ne oldu?
ne hazırlayacaktın?
Yaprak sarma.
Yaprak sarma.
He, ne olmuş yaprak sarmaya?
Ya, yaprak sarma hazırlayacak sana.
Tamam, yanında yoğurt da var mı?
Vay.
Ama senin yoğurdundan istiyorum. Olur mu?
Hayır, ben onu bitirdim.
Hmm, annem bir daha yapmış. Olur mu ondan bana?
Olur.
Tamam, senin yoğurdundan yiyebilirim değil mi?
Hı hı.
Anlaştık. Kaç gibi hazır olur?
Üç.
Tamam, üçte sizdeyim.
Ne?
Görüşürüz. Hoşça kal.
Bir tane daha karga geldi.
E, yemeği duyan geliyor. Ben de yiyeceğim. Var mı bana da yaprak sarma?
Hı hı.
Tamam, yoğurt da istiyorum senin yoğurdundan.
Hı hı.
Bak şarkı söylüyorum. Sen bu şarkıyı biliyor musun?
Hayır.
Sen hangi şarkıyı biliyorsun?
O gucu gucu gu.
Sen de bana bir şarkı söyle hadi.
Yağmur yağıyor, sele akıyor, Arap kızı camdan bakıyor.
Teşekkürler. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum.
Gitme.
Neden? Ne oldu?
Bunu yıkayacaktın bu payayı. Üç tane payı, bu payayı da yıkayacağım.
Tamam, görüşürüz. Hadi bana hoşça kal de. Sonra geleceğim. Hoşça kal de bana.
Gitme.